Oo Handan'ım. Bu ne ya? Nefesim kesildi.
Hadi oturun.
Anneciğim, şu titrek sesimizi de bir düzeltelim artık ha?
Evet evet. Ah. Kötü günler geride kaldı.
İşte sabah beş buçukta kalkıyorum. Altıda dağıtıma başlıyoruz. Biliyorsun dört yıl önce üç parti dağıtımı yapıyorduk. Şimdi kafeler var. Her sabah iki posta simit, çay kurabiyesi falan dağıtıyoruz.
Ha.
Her semte dağıtıyoruz. Boğaz boyunca arabalarımız var. Şoför sürekli dağıtım yapıyor.
Sabah servislerini ben yapıyorum diyorsun yani.
Hı hı. Oradan da okula gidiyorum işte. Okuldan çıktıktan sonra da golf kulübünde işe başladım.
Hadi. Ha, tam özendiğin zengin züppelerin arasına girdin yani. <laughs> Aferin lan sana. Ne iş yapıyorsun?
Hı. Kedi.
Ne?
Kedi, kedi.
O ne lan? Zenginlere sırnaşıyorsun manasında bir şey mi bu?
Hayır be. Yani golf oynayanların yanında duruyorum işte. Oyunculara yardım ediyorum. Çantalarını taşıyorum, arabalarını kullanıyorum falan.
Ha çantacı oldun yani bir de.
Bak dalga geçme. Çok iyi bahşiş veriyorlar ama.
Hadi lan.
Vallahi.
Ben de olayım. Hı?
İyi, bakarız.
Koskoca ekonomist heriften kedi oluyordu. Benden niye olmasın anne?
Tamam. Bir gün gelirsin, personel müdürüyle konuşuruz ha.
Kaç paran oldu? Harbi delikanlı gibi söyle ama kaç paran oldu?
Master için biriktiriyorum.
Oğlum sen onu da burslu yaparsın. Kaç paran oldu söyle. Bana doğruyu konuş. Yarısı benim.
İyi, tamam.
Hiçbir şey yemiyorsun.
E bu kadar anne.
Artık hiç sıkıntın yok değil mi? Yaran ne durumda?
<clears throat> İyi iyi merak etme ya. Yara mara tarih oldu artık. Bir sıkıntım yok çok şükür.
Çok şükür.
Hadi bu da saatine bakıp duruyor. Gitsin kedilik yapsın da parasını kazansın. Ben de bir duş alayım. Rahat yatakta yatmayalı dört sene oldu.
Akşamüstü gel kulübe. Hı?
Yak be oğlum, orası beni bozar ya.
Vallahi kapıya bak adını bırakırım.
Oğlum ısrar etme, gelmek istemiyorsa gelmesin.
Handan Hanım ne oldu? Gidip oğlunun havasını bozarım diye korkuyor musun yoksa?
Tabii ki öyle değil.
Her zaman öyleydi anne.
Anne ben kaynar suya yatıyorum. Küvette uyursam uyandırma sakın.
Tamam.
Hadi ben de kaçıyorum, geç kaldım. Akşam Cemre'yi yemeğe getireceğim. Tamam mı?
Sen bilirsin.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.